Evet. <clears throat> Büyük bir boğamız var burada arkadaşlar. Evet, sesini duyuyorsunuz. Kurbanlık kesilmeyi bekliyor. Merhaba. Hemen şöyle biraz önüne geçelim. Merhaba. Şöyle önüne geçelim. Oo, hay maşallah. Hay maşallah. Merhaba. Merhaba. Kaç kilo bu ya? Bir ton.
Oğlum bu tosun lan.
Maşallah. Oo. Merhaba.
Bir
Tipe bak ya. Gençler görüyor musunuz?
Abi arkadaşım dediği gibi bu
He? Hiç böyle hayvan gördünüz mü hiç daha önce?
Yok abi, ne göreceğim ya.
He? Büyük değil mi?
Abi büyük olmasını geç. Arabanın lastikleri inmiş.
Lastiklerini indirmiş değil mi arabanın? O kadar ağır yani.
Bir ton var mı?
Bir ton var diyorlar.
Ama şeyim bu.
Bir tonluk boğa.
Benden abim beraber.
Cinsi ne abi cinsi?
Hayır, zencirli olur.
Mandifon mu?
Bunu nasıl kesecekler? Bu boğazda nasıl
Oğlum bundan bir...
Evet maşallah.
kesecekler?
Baksana yazık. Merhaba. <laughs> Ay maşallah.
Oğlum bundan bir antikot çıkar.
Ay maşallah. Oğlum. Oğlum.
Oğlum kanını geç, bundan çıkan eti bir düşünsene.
Oğlum.
Bunun zaten kafası 500 kilo.
Merhaba. Çok büyük değil mi?
Aynen.
Oğlum
Sen kafasını baksana zengin.
bu kamyonu mu? Oğlum kamyonu devirir lan bu.
Oo, baksana ya.
Maşallah kamyonun üst tarafı kadar.
Boynuna bak boynuna maşallah. Etrafı da izliyor ha.
Oğlum ben bunu kesmeye kıyamazdım var ya. Bir ton dana.
O tarafa geçiyor. Biraz oradan çekelim. Şimdi bu tarafa bakıyor. Merhaba. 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 Ne yapıyorsun oğlum? Hadi bakayım bir daha mı öyle? Mı. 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 <laughs> Evet mı. <laughs> Ay. Arkadaşlar bu bir kasabın önünde. Yani kurbanlık da olma ihtimali yüksek. Normal kasabın keseceği hayvanlardan bir tane de olabilir. Bir tonluk olduğu söylendi. Bir ton. Hay maşallah. Haydi bakalım.